Görüşürüz. Akşama mı? Akşama niye görüşüyoruz ki? Anlamaz kızım. Boşa ısrar ediyorsun, gönderemem. Annesi babası sevdi olsa, hadi neyse ama öyle yalnız başınıza. Ay anne, ne oldu sana anlamadım ya? Ya ben bin yıldır gece gündüz denizlere giderim. O çocuk kendi. Şimdi koca genç kız oldun. El Elalem ne der Aslı? Bana laf getirme, baban da yok evde zaten. E yalnız gitmez o zaman. Ben götüreyim. Abla kardeş gideriz işte. Eh iyi madem bu kadar istiyorsun. Annem. Ben bakarım. Alo. Kamil'in evi mi? Ben anlamayayım. Siz kimsiniz? Bana bak, bir şekilde git söyle o kocana... ...eğer içeride öterse ne sizi yaşatırım ne de... Kim o anne? Hayırdır? Yok kızım, yok. Sapık. Çok dadandı bu aralar. Hocam merhaba. Ya nedir bu inadınız ya? Eviniz hazır diyorum ben size. Ya i̇nat değil Efe, prensip. Öğrencilerimden bir şey alamam. Ya yapmayın hocam ya. Yani bu kadar çok prensip sahibi olacağınızda... ...önce bir ev sahibi olun, değil mi ya? Siz, konu kapanmıştır. Teşekkür ederim Efe'cim. Ah, yine Efe'cim dedi ya. Yine Efe'cim dedi ya. Hocam, siz bir ana, siz bir baba. Yani her şey oldunuz bana. Bir kere de ben size yardım edeyim. Of, Efe. Şimdi ağzım çıktığı kadar bağıracağım artık ama ha. Bu ne ya? Ya inanmıyorum su basmış. Aa. Ya nasıl bir yer burası ya? Bir gün su basar, bir gün fare basar. <laughs> Peki tamam. Sen kazandın. <laughs> fena değil. İdare eder, bakımlı da. Bence e, hepsi hep soracağım. Yani çok doğru bir karar verdiniz, tebrik ederim. Çok teşekkür ederim Efe. Aslında bugüne kadar burada gördüğüm en güzel Eee... <laughs>